Şeref Oğuz, Başarılı Kariyer Modeli, T İnsan. Bugünün dünyasında, itibarlı meslekler listesi, çok hızlı değişmenin yanı sıra farklı bir yöneliş sergiliyor, hangi eğitim düzleminden gelirse gelsin, yeni ihtiyaçlara uygun beceriler geliştirebilmek gerekiyor. Diplomaların artık pek fazla işe yaramadığı bir dünyaya hoş geldiniz. Bu becerilerin en önemlisi, çabuk öğrenebilmek. Zira bir şeyin her şeyini bilerek, uzmanlaşmak, gerek şart ise, her şeyin bir şeyini bilerek, ayrışmak, yeter şart oluyor. Buna da, T modeli insan, deniyor. T'nin dikey çizgisi gibi bir şeyin her şeyini, T'nin yatay çizgisi gibi her şeyin bir şeyini bilmek. Fütürist yazar arkadaşım Ufuk Tarhan, T İnsan, kitabında fazlaca örnek üzerinden yola çıkarak, başarılı olmak istiyorsanız, başka seçeneğiniz de yok zaten, diyor. Bu görüşe ben de katılıyorum. Aslında bu beceri açlığı çeken dünyada, kariyerin en iyisi, hezarfen olmak. Bir örnek de benden, Buhurizade Mustafa İtri, Musta Bey armudu geliştirecek kadar botanikçi, aynı zamanda hattat, kethüda, şair bestekardı. Hele ki musiki alanında dört yüz civarında eser üretmiş ve bunlardan yirmi adedi gelmiştir. Nevakar, çokları tarafından klasik müzik başyapıtı sayılır. İki soru iki cevap, T modeli insana dair. Nasıl olunur? Merak repertuarını olabildiğine geniş tutarak. Farklı alanlarda okuma dışında beceri geliştirici yollar izlemek. Birden fazla usta yanında çalışmak. on bin saat kuralı gereği ilgilendiğin alanlarda en iyi olabilmek için odaklanmak ve nitelikli gayret göstermek. Başarıyı, yılların gerisinden beklemek. Neler sağlar? T modeli insan olduğunda, bir ömre çok farklı uzmanlıklar sığdırabildiğin gibi kabiliyetin baş tacı edildiği ve ileride daha da kıymetli hale geleceği dünyada el üstünde tutulur, itibar görür, toplumun saygın bireyi olursun. Gelir cephesinde ise durum farklı değildir. İnsanlar size ödeme yapmak isterler. Not: her şeyin bir şeyini bilmek, bir şeyin her şeyini bilmek. Her şeyin bir şeyini, bir şeyin her şeyini bileceksin. Rahmetli Sakıp Sabancı'nın kırk sekiz öğüdü arasında okumuştum bu ifadeyi. Sabancı, bunu kendi hayatına uyguladı, her şeye sanayici gözüyle baktı, sanayiciliğinde her şeyini bildi. Tek beceri ile hayatta kalabildiğimiz günler çoktan mazi oldu. Günümüzde en az üç farklı kariyerin bir ömre sığacağı gelişmeler yaşıyoruz. Bunun sebebi, giderek daha karmaşık hale gelen üretim, paylaşım ve iş modelleri kuşkusuz. Kariyer söz konusu olduğunda, üniversite tercihlerini dünün gözdesi bugünün geçer akçesiyle yapıyorsak, bunun bize etkisi ne olur?
Çok değil çeyrek asır öncesine dek sekiz milyon farklı mal ve hizmet üreten Türkiye'nin Meslekler Kodeksinde sekiz bin civarında iş tanımı vardı. Bugün ürün ve hizmet çeşitliliğimiz on altı milyona, meslek tanımları da on iki bine çıkmış durumda. Bu sayılar A B D için yirmi dört milyon mala karşılık otuz iki bin iş şeklinde. Eğitim sistemi, ihtiyacı kavrayıp buna uygun meslekleri oluşturmada son derece hantal kalınca, bu açığı kurumlar, iç eğitim ile kapatıyor, sertifikasyon okulları gelişiyor. İşsizleri çalışma hayatına kazandırmak için geliştirilen meslek kursları da, dünün iyileri üzerinden yürütülüyor. Aşçı örneğinde, iyi bir şef için aylık on bin dolar gelirden söz ediyoruz. yüz yıl öncesinin gözdesi, katiplik, zabitlik, yarım asır öncesinde, doktor, mühendis, on yıl öncesinde, bankacı, popçu halini almıştı.